Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Ona göre namaz kılarız. Ona göre oruç tutarız. Ona göre zekat veririz. Ona göre hac yaparız. Ona göre kurban keseriz. Ona göre teheccüde kalkarız. Ona göre Kur'an okuruz. Onun büyüttüğü gibi çocuk büyütürüz. Çocuğumuzun hoca yetişmesi önemli değil. Doktor yetişmesi önemli değil. Kur'an hafızı olması önemli değil. İnsan olması önemli. otuz yaşındaki çocuk babasını ve annesini iki yaşındayken canım babam diye ayaklarını öptüğü gibi öpebiliyorsa o baba iyi babadır. Çocuk otuz yaşına gelinceye kadar becerip soğuttuysan çocuğu kendinden, sen iyi anne değilsin. Bir çocuk senin anneni evde kaynana olarak istemem, biz ayrı, ayrı evde oturalım diyen evlilik adayına annemden ayrılmak diye bir kelime kullandın sen değil mi? Haydi selamun aleyküm deyip gitmiyorsa o anne iyi anne değildir. Veya anne iyidir de evlattan nasibi yoktur. O evlat çünkü evlat değildir. Ne demek? Annemin üzerinden pazarlık, ha evleneceğiz diye. Kainatta üç milyar kadın var ama bir tane anam var benim. Benim anam hala benim anam ve ben hala yeni doğduğum gün gibi kundaktayım ve kucağındayım. Yaşımın ne olduğu önemli değil dedirtebilmeli anneler.